Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız Eskişehir'den bugün size sesleniyor. Ergün Bey yanımızda. EON Alçı Kalıp'tayız. Çok güzel tasarım çalışmaları yapıyorlar. Hem Türkiye hem yurt dışı. Günlük mesailerinden bakalım beyefendi bize neler aktaracak. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederiz. Şimdi farklı bir hizmet kolunuz var.
Evet.
Detayları konuşacağız ama önce sizi eğitim hayatınızda kısaca tanıyalım. Hikayeyi sizden bir dinleyelim.
İsmim Ergün Oruç. Aslen Zonguldaklıyım. 13 senedir Eskişehir'de yaşamaktayım. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümü mezunuyum. 2015 yılında üniversiteden mezun oldum. Üniversitede öğrencilik yaparken aynı zamanda Eskişehir'deki bir seramik atölyesinde atölye şefi olarak çalışıyordum. Orada seramik malzemelerin üretimiyle alakalı bölümden sorumluydum. Daha sonra Bien Seramik Fabrikası'nda 5 sene boyunca tasarım uzmanı olarak görev yaptım. Orada bilgisayar destekli tasarım yardımıyla klozet ve lavabo gibi ürünlerin tasarımlarını yapıp kalıplarını, CNC'de işlenmesini, yani bir ürünün başından sonuna kadar, yeni tasarlanan bir ürünün başından sonuna kadar, yani kullanıcıya ulaşana kadar olan bütün kısımlarından sorumluydum. Daha sonra Bien Seramik Fabrikası'ndaki işimi bıraktım. Kendi işime yönelmek istedim. Kendi kurduğum firmada 3 senedir çalışıyorum.
Hı hı. Evet.
Müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki, şimdi 3 yıldır bu işi yapıyorsunuz. Sizi tercih eden birçok müşteri portföyünüz var, firmalarımız var.
Evet. Evet.
Bir teşekkürle cümlelerinizi toparlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Yani dediğim gibi hiç hayal etmediğim bir noktadayım. İnşallah yani ilerleyen zamanlarda daha da hayal edemeyeceğim noktalara gelirim. İnsanlara güzel hizmet sunmak, özellikle mesela müşterilerimizden çok beğendim, çok güzel, elinize sağlık, hep sizi tercih edeceğim gibi geri dönüşler aldığımız zaman tabii biz hazzın en büyük noktasına ulaşmış oluyoruz yani.
Motive artıyor.
Tabii motivasyon artıyor ister istemez. Yani bunu hiç bozmadan ilerlemek en büyük gayem. Yani beni tercih eden herkese de bu, yani sizin nezdinizde ben teşekkürlerimi iletiyorum. Yani inşallah biz de çizgimizi bozmadan güzel bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorum.
Peki. Başarılı sağlam adımlarınızla biz de size kolaylıklar diliyoruz. İlerleyen zamanda markanızın farklı bir hizmet boyutunda görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun.